Diğer bir konuyla ölçmenin eğitimdeki yeriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Öğretim etkinliklerinin kontrollü bir şekilde yapılması gerekliliği aşikardır. Bu kontrolün sağlanmasında ölçme ve değerlendirme çok önemli bir yer tutar arkadaşlar. Öğretim hizmeti verilecek grubun çok iyi tanınması, dersin içeriğinin uygun şekilde belirlenmesi, öğrenme öğretme sürecindeki öğrenme eksiklik ve güçlüklerinin belirlenmesi, öğrenme öğretme sürecinin konuya, gruba ve öğretmene uygun olması, öğretim sonunda öğrenme düzeylerinin ölçülmesi ve bir bütün olarak tüm öğretim etkinliklerinin çok yönlü olarak değerlendirilmesi gerekir arkadaşlar. Tüm bu işlerin yapılmasında ölçme ve değerlendirme etkinlikleri önemli bir işleve sahiptir. Ölçme ve değerlendirme işlemleri yapılmadan öğretim hizmeti verilecek grubun yeterli olarak tanınması mümkün olmaz. Yani öncelikle bir ölçmenin, bir değerlendirmenin yapılması ve ona göre öğretim hizmeti, hangi öğretim hizmetini nasıl vereceğimizi ona göre belirlememiz gerekir arkadaşlar. Süreç esnasındaki eksiklik ve aksaklıklar uygun bir şekilde belirlenemez. Ölçmeden, değerlendirmeden nasıl gittiğini, ne derece etkili olduğunu bilemeyiz. Süreç sonunda oluşan öğrenci yeterlilikleri doğru olarak belirlenemez ve eğitim sisteminin kendini en iyi şekilde yenilemesi ve geliştirmesi sağlanamaz. Değerlendirme bir nevi geri dönüttür arkadaşlar. Bununla birlikte eğitim sistemi yenilenir. Daha verimli eğitim sistemine geçilebilir. Aksaklıklar bulunduğu için bu şekilde aksaklıklar bulunamaz. Değerlendirme yapılmadan ve eğitim sistemi gelişemez arkadaşlar. Eğitim süreci içinde ölçme ve değerlendirme ile hedef davranışların ne kadarını gerçekleştirdiğimizi, bir başka deyişle hangi konuların yeterince öğrenildiğini, hangilerinde eksikliklerin bulunduğunu ve bu eksikliklerin neler olduğunu görürüz. Ölçme ve değerlendirme süreci sayesinde doğru ve etkili geri bildirimler verebiliriz.
Daha etkili rehberlik yapabiliriz. Bu nedenle ölçme ve değerlendirme eğitim sürecinin ayrılmaz bir parçasıdır. Ölçme yapabilmek için arkadaşlar bir varlığın olması gerekir. Ki biz onu ölçelim. Yoksa ölçülecek bir varlık olmazsa ölçme işleminin anlamı olmaz. Eğitimde ölçülecek olan varlık, eğitim gören bireyin öğrenmeleri sonucu düşünce ve davranışlarında meydana gelecek olan değişikliktir. Bu varlıkta bir değişiklik, düşünce ve davranışlarındaki değişiklik eğitim almasına bağlıdır arkadaşlar. Bu değerlendirilmek için vardır. Eğitimde yapılan ölçme hem zordur hem de hata payı yüksektir. Çünkü eğitimde yapılan ölçme öğrencinin boyunun veya ağırlığının ölçülmesi gibi doğrudan ölçme değil, dolaylı ölçmedir. Diğer derslerimizde gördüğümüz gibi eğitimde dolaylı ölçmeyi kullanıyoruz. Dolaylı ölçme, ölçülmek istenen varlık ya da özelliğin kendisini değil, ölçme aracı üzerindeki etkilerini ölçmektir. Yani doğrudan değil, bir başka deyişle kullandığımız ölçme aracı ve teknikleriyle bireye ait özelliklerin kendisini ölçemeyiz. Ancak bireyin davranışlarını, tepkilerini ölçebiliriz. Ölçmenin eğitimdeki yeri konusu bitmiştir arkadaşlar. Diğer derste devam edeceğiz.